1.4.2010 Chevrolet Aveo aracımın oksijen sensörünün değişimini göstereceğim. Sensörün yeri burası. Bir tane de katalizör arkasında ikinci sensör var. Burada da soketi görüyorsunuz. Bu işlemi yapmak için veya bunun arızalı olup olmadığını görmek için daha önceden internetten almış olduğum şöyle bir cihazım vardı. OBD2. Bu cihazla aracıma bağlanıp aracım içerisindeki bilgileri görüp arızaları resetleyip işlem yapabiliyorum. Bu konu hakkında bir miktar bilgim olduğu için rahatlıkla korkmadan müdahale edebiliyorum. Bu iş konusunda biraz tecrübeniz varsa siz de yapabilirsiniz. Tabi bu işlemleri yapmak için elinizde malzemeniz olmak zorunda. Oksijen sensörü için bu set almıştım özellikle. 22 milimlik, bakın 22 milim bir adet lokmanın kenarını, kablosunu, sensörün kablosunu kırmamak için bu kenarını kendim kestim. Bunu bu maksatla kullanacağım. Ayrıca 22 takım olduğu için başka bunu bu iş için ayırdım. Şimdi ODB cihazıyla diğer telefonla bağlanıp içerisindeki sensörün arızasını görüp arızayı silip daha net bir bilgi vermeye çalışacağım. OBD cihazıyla bağlantı nasıl olduğunu göstermek için cihazımı bağlayacağım. Motorum çalışmıyor şu anda. Direksiyonun alt kısmında elimle göstereceğim şurası. Evet, şu anda takıldı. Takıldığı yer burası. Şimdi cep telefonunu açıyorum. Program Car Scanner. Evet, program açtım. Bağlantı tuşuna basıyorum. Şu anda takmış olduğum cihaza bağlanmaya çalışıyor şimdi. Bilgileri alıyor. Bakın altta bağlantıları gösterecek. Evet, gösterdi. Şu anda bağlantı net mi bakıyorum. Şu gösterge paneline tıklıyorum. Şu anda arabanın devirini, sıcaklığını göstermesi gerekiyor. Bakın şu anda devir bu şekilde. Araç ısındığında bu devir 790-780'e kadar düşüyor. Şimdi buradan çıkıyorum. Geri tuşuna bastım. Hata kodlarını tıklıyorum. Oku diyorum.
Oku dediğimde bakın burada oksijen sensör arızasını gösteriyor. Bunu şuradaki işarete basıp sil diyorum. Bakın sil dediğimde motor üzerinde göreceksiniz. OK diyorum. Sildim. Bakın arıza da silindi burada. Şimdi sensör değişimi yapacağım. Buradaki mandala basıyoruz. Çektiğimizde bu şekilde çıkartabiliyoruz. Bakın. Kontrol ederek yapıyoruz işlemlerimizi. Aynı soket yuvası, aynı parçalar. Bir sıkıntı yok. Şimdi parçamızın demontajını yapıyoruz. Kablomuzu söktük. Şimdi sensörümüzün kabloyu yırtmayacak şekilde yerleştirip cırcırımızı sökme konumuna alıyorum. Fazla zorlamadan, evet. Şu anda gevşedi. Motoru çalıştırdığım için sıcak. Bunu zorlarsanız burada diş kaptırma riski olabilir. Bu çok önemli, bakın. O kadar kötü değil fakat bunun içerisindeki rezistans çalışmadığı için bu bölüm belli bir sıcaklığa gelemiyor. Her zaman gibi sensörleri atmıyoruz. Evet, molikotumuz yerinde bakın. Molikot yağı bahsettiğim bu yağ, şu yağ. Bunu ihmal etmiyoruz. Şimdi elimde tekrar tutturuyorum yerine. Kabloyu mümkün olduğu kadar zarar vermeyeceğiz. Evet, molikot yağından kaynaklı gayet rahat bir şekilde aktığını görüyorum. Şimdi torkumu alıyorum. Sıkma sertliğimiz 28-34 Newton metre olarak sıkacağız. Torkumu aldım. Bakın yukarıda kontrol için Newton metre bakın. Newton metre kısmına geliyorum şimdi. 34'e kadardı. Şu anda 30 Newton metrede. Şu anda 30 Newton metrede. 30'da. Ben bunu biraz yükselttim. Evet, şu anda 34 Newton'a ayarladım. Şimdi sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. Bu işlemi yaparken de yine lokmamıza dikkat ediyoruz. Kabloya zarar vermeden takıyorum şimdi.
Takıldı. Tık sesini duyduk mu bırakacağız. Tabi burada cihazın evet. İkinci kontrolümü yaptım. İşlem tamam. Şimdi sensör kablomuzu yerine takıyorum. Evet, işlem bu kadar. Yerine taktım. Bu da fana değmemesi için şuradan bir önlem alayım ben buna. Fana temas ederse sıkıntı olabilir belki. Evet. Burada fan var ya, fana değmemesi için önlemimi aldım. Şimdi aracı çalıştırıp ODB cihazıyla tekrar bağlanacağım. Sensörün nasıl okuduğunu sizlerle göreceğiz. Aracımızın sensör bağlantısını yaptık. ELM 327 OBD2 cihazımızı bağlayacağız. Şu an aşağıya takıyorum. Bu gayet basit bir şekilde. Evet, şimdi yerleştirdim. Şimdi aracı çalıştırıyorum. Evet. Aracımız çalıştı. Şu anda görülen herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi cep telefonundan cihazıma bağlanacağım. Programı buluyorum. Program. Açıyorum programı. Aşağıdaki bağlantı sekmesine tıklıyorum. Şu anda cihaz Bluetooth üzerinden bağlanmaya çalışıyor. Araçtaki verileri almaya çalışıyor şimdi. Bağlantı başarılı. Evet, bütün bilgileri aldı şimdi. Altta da bakın aktif bir şekilde bağlandığını gösteriyor. Gösterge paneline tıklıyorum. Burada motorun devrini ve motor sıcaklığını göreceğiz şimdi. Bakın. Bu malzemeyi ben daha önceden AliExpress'ten almıştım. Evet, bu şekilde değerleri görüyoruz. Şimdi biraz önceki baktığımız oksijen sensörün pozisyonuna bakacağım. Bakın hata kodlarını inceleyelim. Herhangi bir şey var mı ona bakalım tekrar. DTC oku diyorum. Aynı hatayı bir daha verecek mi? Herhangi bir hatanın olmadığını söyledi.
Çıkıyorum buradan. Şimdilik bu kadar. Oksijen sensörü değişim sonrası yaklaşık 9 kilometre kadar yol yaptım. Denizli Salihli, Denizli İzmir ve İzmir içerisinde. Bu seyahat esnasında motor arızası gelmedi. Herhangi bir sıkıntıyla da karşılaşmadım. Gayet stabil bir şekilde motor çalıştı. Klima çalışmıyordu. Çalışmıyorken yakıt kontrolü yaptığımda ise depoyu doldurup tekrar yakıt aldığımda yapmış olduğum kilometre ve almış olduğum yakıt miktarına göre, LPG miktarına göre yaptığım hesapta 1.6 TL kilometrede yaktığını tespit ettim. Yani 100 kilometre yol yaptığımda 160 TL yakıt tüketiyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.